Kütahya Belediye Başkan Yardımcılarında yeni görev değişikliği. Kütahya Belediyesi'nde görev yapan Belediye Başkan Yardımcıları Salih Özden, Abdullah Damcı, Murat Arık, Ömer Köse'ye bağlı birim müdürlüklerinde yapılan değişikliği Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık açıkladı. Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, Başkan Yardımcıları Fatih Kölgeli ve Ali İhsan Ertaş'ın kendilerinin istemelerinden dolayı Başkan Yardımcılığı görevinden ayrıldığını söyledi. Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık,
Bugüne kadar birlikte yaklaşık bir yıl süre boyunca görev yaptığımız değerli belediye başkan yardımcısı arkadaşlarımızdan Sayın Ali İhsan Bey'le Fatih Beyler bugün itibariyle gerek kronik hastalığı nedeniyle izinli olmasına dolayı Ali İhsan Bey bugün izni bitmişti. Kendisi görevden ayrılma talebini iletti, kabul ettik. Yine Fatih Gölgeli Bey de kendi isteğiyle belediye başkan yardımcılığı görevinden ayrılarak belediyemizde uygun birimlerde memur kadrosunda görevlerini sürdüreceklerdir. Kalan beş belediye başkan yardımcısı arkadaşımızla yeni görev dağılımı çerçevesinde bundan sonraki hizmetlerimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Bu kapsamda Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Salih Özden Bey'e Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü, Veteriner İşleri Müdürlüğü, Zabıta Müdürlüğü ve Hal Müdürlüğü olmak üzere dört müdürlük bağlanmıştır. Yine Belediye Başkan Yardımcımız Sayın İlyas Bahar Bey'e Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü, Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü, Park ve Bahçeler Müdürlüğü ve Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü olmak üzere dört müdürlük bağlanmıştır. Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Abdullah Damcı Bey'e Strateji Geliştirme Müdürlüğü, İşletme ve İştirakler Müdürlüğü, Temizlik İşleri Müdürlüğü ve Bilgi İşlem Müdürlüğü olmak üzere dört müdürlüğümüz bağlanmıştır. Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Murat Arık Bey'e İmar ve Şehircilik Müdürlüğü, Yapı Kontrol Müdürlüğü, Emlak ve İstimlak Müdürlüğü ve Etüt Proje Müdürlüğü olmak üzere dört müdürlüğümüz bağlanmıştır. Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Ömer Köse Bey'e Fen İşleri Müdürlüğü, Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü, Destek Hizmetleri Müdürlüğü ve İtfaiye Müdürlüğü olmak üzere dört müdürlüğümüz bağlanmak üzere toplam yirmi müdürlüğümüz belediye başkan yardımcılarımızın sorumluluğuna verilmiş. Geriye kalan beş müdürlük ve iş denetim birimiyle beraber e, toplam altı birimde başkanlık makamına bağlı olarak e, görevlerini sürdüreceklerdir. Bunlar da Özel Kalem Müdürlüğü, İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü, Hukuk İşleri Müdürlüğü, Yazı İşleri Müdürlüğü, Mali, İş, Mali Hizmetler Müdürlüğü ve İş Denetim Birimi olmak üzere e, altısı da e, Başkanlık Makamına bağlı olacak şekilde görev dağılımları yapılmıştır. Bunu da bilgilerinize sunmak istiyorum.